Cumhuriyet tarihinin endüstri serüveni bir kitapta toplandı. Türkiye'nin endüstri gelişiminde iz bırakanların anlatıldığı kitabın satışından elde edilecek gelirle uçak mühendisliği okuyan bir kız öğrenciye burs verilecek.
Cumhuriyet'in ilanının ardından Büyük Lider Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifleriyle ülkede endüstri yeniden canlandırıldı. Uçak mühendisi Can Erel bu 90 yıllık serüveni araştırdı.
Türkiye savunma sanayi yatırımlarına özel girişimler vasıtasıyla başlamış bir ülkedir. Bugün yeniden canlanan ve bölgede bir güç haline gelen Türk savunma sanayisinin geçmişinde bu girişimcilerin, yatırımcıların, mühendislerin izleri olduğunu düşünüyorum.
Araştırma Canca, Türkiye'nin endüstri gelişiminde iz bırakanlar adıyla kitap olarak yayımlandı. Kitabın satışından elde edilecek gelir yine Türk endüstrisine katkı olarak dönecek.
Bu ümece ürünün sonucuyla da yine gelecekte Türk havacılık sanayinde görev alacak bir kız uçak mühendisimizin üniversite tahsilinin başarıya bağlı bir burs yapılandırmaya çalışıyoruz.